Benim adım Özgür Uzan. Ee, çarşı içinde esnafım, telefon dükkanı işletiyorum. Şimdi bugün Dünya üç Aralık Engelliler Günü. Ee, bu tüm dünyada geçerli bir şey. Ee, şimdi ben de kendi bu toplumun bireyi olduğu için e, bir sosyal sorumluluk hissettim ben de kendimde. O yüzden acaba ben dedim bugün için ne yapabilirim veya kendi sorumluluğum adı altında ne gibi bir engelli vatandaşlarıma yardımcı olabilirim düşündüm. Bu konu hakkında kendi dükkanımda e, bugün özel engelli vatandaşlarımıza, kardeşlerime, büyüklerime e, burada herhangi bir aksesuar çeşidimiz olabilir. Mesela kırılmaz cam olur, radyo, radyo olur, ses bombası olur, powerbank olur. Hani imkanımız dahilinde satabileceğimiz ürünlerden bir tane hediye etmeye karar verdim buna ben. E çünkü e, sadece aslında Engelliler Günü sadece bugün olmaması lazım. Ya yani engelli olarak sadece bugüne bugünü sığdırmamak gerekir bence. Çünkü engelli birey e, toplumun bir parçasıdır. Yani onların hayatını e, idame ettirmesi, onların e, yaşamını sürdürmesi aslında bizim elimizde. Çünkü onlara biz bir engel olmayıp da daha da böyle bir yardımcı olduğumuz zaman bunların hayatı daha çok kolaylaşacak. E, şimdi bizim de imkanımız doğrultusunda biz de böyle bir şey yapmaya karar verdik. E, ben normalde de dükkanımda da şehit yakınlarına aksesuar çeşitlerini ücretsiz veriyorum. E, üç yüz altmış beş gün boyunca. E, onlar da gelebilirler. E, bu benim tamamen gönlümden kopan bir şey. Bu teşvik amaçlı da olabilir benim düşüncemle. Hani herkes e, bu özel günde bu özel insanlara hani bir yardımcı olabilirse, elinden geldiğince katkı sağlayabilirse, bunda en azından özel olduğunu hissettirebilirse ne mutlu ki bize. Çünkü şunu unutmamak gerekir, biz de bir canlıyız, biz de bir bireyiz ama her birey muhakkak bir engelli adayıdır. Biz de kendimizi onların yerine koymamız gerekir. Onların nasıl sıkıntı yaşadıklarını, nasıl problemli bir hayatta sağlıklı bireyler açısından nasıl engel konularak e, hayatlarına devam edildiklerini bilmemiz gerekir. Ve bu konuda da bunlara daha duyarlı şekilde yardım, yardım gerek yani. E, son zamanlarda e, haberlerde duyduğumuz, gördüğümüz yakın zamanda otobüs şoförünün şehit ailelerine yapmış olduğu e, bir çirkin saldırı ötürü kaynaklanıyor. Ben e, bu konuda biraz daha duyarlıyım. Çünkü e, çok şükür sağlığımız sıhhatimiz yerinde ama hani dediğimiz gibi şimdi onlar da e, bizim vatanın birlik beraberliğini korumak için mücadele gösteren kahramanlarımız. Şimdi onların da e, geride kalan ailelerine, çocuklarına bizim de bir katkımız olması gerekir. Onlar, biz burada rahat yaşıyorsak, biz burada rahat hareket edebiliyorsak sırf onların sayesinde. Biz de e, bilinçli vatandaş olarak onların e, nasıl ailelerine bu e, minnet borcumuzu ödeyebiliriz, nasıl onlara bir destek sağlayabiliriz düşüncesiyle ben dükkanıma böyle bir yazı astım. Şehit yakınlarına aksesuar çeşitlerimiz üç yüz altmış beş gün ücretsiz. Gelebilirler. Benim imkanlarım doğrultusunda benden alışveriş yapabilirler. Onlara e, bu şekilde de ben de elimden destek vermek istiyorum elimden geldiğince.